Zeytin Dalı ve Barış Pınarı harekatlarıyla terör koridoru projesi çöken ABD hiç ders almamış. ABD, Biden'ın başkanlığıyla birlikte Suriye'nin kuzeyinde yeniden PKK'ya desteğini arttırdı. Genelkurmay ve Dışişlerine terör örgütüne yakın isimler atanırken ABD askeri Derik'te devriye attı. Bir ay içerisinde de terör örgütüne 240 tır dolusu askeri malzeme gönderildi. Gündemi ve derinlemesine analizleri yakından takip etmek için kanalımıza abone olabilir, zil ikonundan bildirimleri aktif hale getirebilirsiniz. Terör örgütü PKK'ya müzahir yayın organları Haseke'nin Derik kırsalında çekildiği iddia edilen 14 araçlık konvoya ilişkin görüntüleri yayınlayıp Türk ordusu ve MİT keşif yaptığı iddiasında bulundu. Haberde Cizre'nin tam karşısındaki bölgeye yeni bir operasyon düzenleneceği, keşfin de bu amaçla yapıldığı iddia edildi. Bazı haberlerde konvoyun Türkiye-Suriye-Irak sınır üçgeninde dolaştığı, olası Sincar operasyonu için hazırlık olabileceği ileri sürüldü. Bu iddialardan 2 gün sonra ABD askerleri ilk kez bu bölgede kendini gösterdi. Amerikan kuvvetleri Derik sınırlarının Şırnak ve Zaho ile kesiştiği bölgede 6 Bradley zırhlı aracın da katıldığı devriye gerçekleştirdi. Rumeylan kasabasının güneyindeki Harab El-Jir havaalanından kalkan helikopterler de devriyeye eşlik etti. ABD, Derik bölgesine silah, teçhizat ve zırhlı araç sevkiyatına da hız verdi. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'ne göre ABD 23 Aralık 23 Ocak tarihleri arasında Kuzey Irak'taki üslerden PKK işgalindeki bölgelere 240 tır dolusu askeri malzeme gönderdi. 7 parti halinde gönderilen malzemeler arasında tank ve Bradley zırhlı araçların da olduğu ifade edildi. ABD askerlerinin bölgedeki hareketliliğinin olağan dışı olduğunu vurgulayan gözlemevi, güvenilir kaynaklara dayanarak Türkiye sınırına yakın bölgede askeri üs kurulabileceğini ifade etti. ABD Dışişleri Bakanlığı, Suriye'de ana omurgasını terör örgütü PKK'nın oluşturduğu DSG'ye destek vermeye devam edeceklerini açıkladı. Bir soruya yazılı cevap veren ABD Savunma Bakanlığı Sözcüsü, terör örgütüne övgüler yağdırarak şu ifadeleri kullandı. Sahada DAEŞ'e karşı mücadelede aslan payını alan Demokratik Suriye güçleri Yetenekli ve kararlı bir askeri ortak olmaya devam ediyor. ABD'nin desteği olmadan DAEŞ teröristlerini kökten temizleyemez ve hala gözaltında olan on binlerce DAEŞ'li tutuklu ve aileyi koruyamazlar. ABD, Suriye'nin kuzeydoğusundaki DSG ile yakın koordinasyon içinde olmaya devam ediyor. Suriye halkının geleceği için gerekli istikrar ve güvenliği sağlamak adına desteğimize devam edeceğiz ifadeleri kullanıldı. Öte yandan Sincar'a operasyon için 4 senaryo öne çıkıyor. Savunma ve güvenlik uzmanı Mithat Işık, Sincar'ın terörden kesinlikle temizlenip kontrol altına alınması lazım. Yoksa ABD'nin Suriye ve Irak arasında bir terör koridoru entegre etme amacı var dedi. Terör örgütünün ikinci kandili olarak bilinen Sincar'a, Irak hükümeti ile muhtemel bir ortak operasyon için son dönemde Bağdat'la askeri temaslar yoğunlaştı. Son olarak Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ve Genelkurmay Başkanı Yaşar Güler'in geçtiğimiz hafta Bağdat'a giderek temaslarda bulunmasının ardından gözler bir defa daha Sincar'a çevrildi. Edinilen bilgiye göre Ankara, Bağdat'a bu işi uzatmayalım mesajı verirken Sincar'ın terörden temizlenmesi için 4 öneri sunuldu. İlk olarak Türkiye ile Irak'ın müşterek bir operasyon yapması, ikinci olarak Irak'ın operasyon yapması, Türkiye'nin havadan desteklemesi, üçüncü olarak Erbil ile Bağdat'ın birlikte operasyon yapması, son olarak da Türkiye'nin tek başına operasyon yapması teklifinde bulunuldu. Daha önce Kuzey Irak'ta görev yapan savunma ve güvenlik uzmanı emekli kıdemli albay Mithat Işık'a göre Sincar'a operasyon vakit kaybetmeden yapılmalı. Bugüne kadar Irak hükümeti ABD'nin de etkisiyle Türkiye'nin bölgede operasyon yapmasını istemedi. Operasyona sıcak bakmayan Bağdat, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Sincar'da kalıcı olacağından çekiniyor. Ama Türkiye öyle ya da böyle Sincar'da bir operasyon yapılmasını istiyor dedi. Türkiye'nin Sincar konusunda açık ve net olduğunu söyleyen Mithat Işık, Sincar'ın terörden kesinlikle temizlenip kontrol altına alınması lazım. Yoksa ABD'nin Suriye ve Irak arasında bir terör koridoru entegre etme amacı var diye konuştu. ABD'nin Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Kuzey Irak'ta gerçekleştirdiği operasyonları gördüğünü ve bu işin Kandil'e kadar uzayacağını anladığını ifade eden Işık, ABD Kandil'in etkisiz hale getirileceğini düşünüyor. Buna alternatif olarak ikinci bir Kandil'i yani Sincar'ı hazırlamak istiyor. Sincar, PKK-YPG unsurlarının Irak'tan Suriye'ye, Suriye'den Irak'a geçişleri kontrol ettikleri bölgeye en hakim arazi. Sincar, PKK terör örgütünden temizlendiği takdirde PKK'nın Suriye ile Irak arasında geçişkenliği engellenecek. Böylece PKK hem Suriye'de dar bir alana sıkışacak hem de Irak'ta barınamaz duruma gelecek değerlendirmesini yaptı. Öte yandan Irak'ın şu anda ordusunun yok denecek düzeyde olduğunu söyleyen Işık, ABD Irak ordusunu doğru dürüst eğitim verip teşkilatlandırmadı. İkincisi, İran destekli Haşdi Şabi örgütünün Irak ordusuna dahil olmasından rahatsız. Türkiye bu konuda da Irak'a ordunuzu eğitelim teklifinde bulunuyor dedi. Diğer yandan The Times gazetesi tarafından aktarıldığı üzere 2020 yılında ABD tarafından Libya muharebe sahasında sağlam olarak ele geçirilen bir Rus Pantsir S-1 hava savunma füze sisteminin gizli bir görevle Almanya'daki ABD hava üssüne gönderildiği öğrenildi. Darbeci Hafter güçlerinden Vatiye hava üssünde ele geçirilen Pantsir S-1 hava savunma füze sistemi ilgili kargo uçağıyla gönderilen ekip tarafından Almanya'daki Ramstein hava üssüne götürülmek üzere Libya'dan çıkarıldı. Vatiye hava üssünde ele geçirilen Rus yapımı Pantsir S-1 hava savunma sistemi Almanya'ya indikten sonra ne oldu? The Drive tarafından da belirtildiği üzere Pantsir S-1'in Libya'dan derhal çıkarılmasında sistemin ülkedeki diğer gruplar tarafından ele geçirilmesine engel olma düşüncesi hakimdi. Öte yandan Rus yapımı sistemin sağlam olarak tabir edilen bahse konu örneğinin istihbarat açısından da yararlı olacağı düşünülüyordu. Aktarılan bilgilere göre Pantsir S-1'in Ramstein'a vardıktan sonra başına ne geldiği bilinmiyor. Gözlemcilerin çevrim içi uçuş izleme verilerini kullanarak ilgili uçağı takibe aldıkları belirtiliyor. Verilen bilgilere göre C-17 kargo uçağı Ulusal Mutabakat Hükümeti güçleri Mayıs 2020'de Vatiye hava üssünü ele geçirdikten birkaç gün sonra Güney Carolina'daki Charleston müşterek üssünden Ramstein'a gitmek üzere havalandı. Daha sonra uçağın Haziran 2020'nin ilk haftasında Türkiye'de en az bir duraklama yaparak Libya'ya çok sayıda uçuş yaptığı ve 7 Haziran 2020'de Charleston'a geri döndüğü ifade edildi. Mayıs 2020'de Vatiye hava üssünde ele geçirilen sistemin ilk olarak Muhammed Bahroud adındaki Ulusal Mutabakat Hükümeti Komutanı tarafından ele geçirildiği ifade edildi. Sonrasında Ulusal Mutabakat Hükümeti İçişleri Bakanı Fethi Başağa'nın yönetimindeki kuvvetlerin Pantsir S-1'i Muhammed Bahroud'un elinden aldığı öğrenildi. Akabinde Zuvara şehrine götürüldüğü ifade edilen sistemin gönderilmeden önce Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait bir üsse taşındığı bildirildi. Bir Rus yetkili ABD'nin Pantsir S-1 hava savunma füze sistemini naklettiğinden Moskova'nın haberdar olduğunu bildirdi. Ancak ihracat sürümü olduğundan dolayı ele geçirilen sistemin istihbarat değerinin sınırlı olacağını kaydetti. Yetkili, ihracat sürümlerinin dost düşman tanıma veri tabanından çıkarıldığı bilgisini aktardı. Konuyla ilgili olarak belirtilen görüşlere göre sistemin eksiksiz ve titiz bir şekilde incelenmesi, sınırlı olsa da çok çeşitli ve değerli istihbarat bilgileri sağlayabilir.